Rapor vermek için aradım Zeliha yenge. Bu sabah sadece Armağan sütünü içmedi. Sabit'in sabahtan biraz başı ağrıyordu ama sonra geçti. Onun dışında hepimiz arı gibi çalışıyoruz vallahi.
Ben arı marı anlamam. Sakın kendinizi fazla yormayacaksınız. Ben sizi el aleme hizmet edesiniz diye göndermedim oralara. Size kötü davranan falan olursa hemen bana telefon edin, ben gelip ağzını yırtarım. Anladın mı? Ne oldu, hırsızı buldunuz mu?
Hayır. Hay- hayır ama bizimkiler arıyorlar. Ali ile İnci adında genç bir çiftin üzerine duruyoruz şimdi. Çelişkili konuşmalar yapıyorlar.
Hmm, hem gençler hem de çiftler, öyle mi? Zaten isimlerinde de meymenet yok. Sakın gözünüzü ayırmayın.
Gel gel.
Armağan, Armağan bu yaptığımız doğru mu? İnsanların odasına girmeye hakkımız yok.
Biliyorum ama başka çaremiz de yok. Orhan amca yaşlı haliyle nasıl üzülüyor baksana. Olaya polis karışırsa otelin itibarı mahvolur.
Yapma, yapma, yapma!
Fazla karıştırmadan şöylece bir bakalım sadece. Bak sen şuraya bak.
Aa, ne? Aa. Aa, Armağan, adamın kartviziti. Reklamcıymış. İş yeri numarası var. Arayayım mı?
Arayıp ne yapacaksın? Hem bu saatte iş yerleri açık değildir ki.
Polisiye filmlerde iş yerleri hep açıktır ve mutlaka bir ipucu yakalanır.
Alo.
A Alo? İyi akşamlar. Ali Kurdoğlu ile görüşecektim.
Kim aramıştı?
Ee, ben Ayşe, Ayşe, avukatım ben.
Ay.
Ee, Ali Bey'e Mısır'daki halasından miras kaldı da. <laughs>
Nasıl? Anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık, çok ani oldu.
Ee, kendisi yurt dışında, ben eşiyim.
Öyle mi? Bak sen, demek yurt dışında size öyle söyledi. Yalan ayol! Polonezköy'de karım dediği bir kadınla fink atıyor. Ay!
Ne yaptın sen Ayten?
İpucu yakaladım. Ali ile İnci evli değillermiş. Yalan söyleyen insan hırsızlık da yapar değil mi Armağan?
Ay, buraya gel. Şu, şunu... Çık dışarı, çık çık. Ay.